Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi altın Türkiye'de halk arasında genellikle hediye veya yastık altı yatırım olarak talep edilir. Hem tüketim hem yatırım amacıyla da talep edilen değerli bir madendir. Ülkemizde gerek mücevherat gerekse yatırım aracı olarak altın oldukça rağbet görmektedir. Yıllık altın ithalatımız ortalama yüz elli ton civarında gerçekleşmektedir. Pandemi sebebiyle güvenli liman arayışına giren gerek bireysel gerek kurumsal yatırımcı talebi ile altın fiyatlarına büyük artışlar görülmüştür. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın bin iki yüz kırk sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin iki yüz kırk sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin iki yüz otuz sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin iki yüz doksan sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın dört bin dört yüz altmış iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin beş yüz altmış iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın sekiz bin sekiz yüz doksan yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin kırk iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını dokuz bin altmış iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin yüz doksan dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın dokuz bin yüz kırk üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin üç yüz kırk dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik dokuz yüz dört T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik dokuz yüz doksan sekiz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin üç yüz on dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz doksan dokuz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.